Koronavirüs salgını bayram sofralarının da tadını kaçırdı. Birçok evde bayram telaşı yok. Ancak uzmanlar yine de oruç sonrası beslenme konusunda uyardı. Bayramda nasıl beslenmeliyiz peki, cevabı haberimizde.
Evde bayram hazırlığı var mı?
Ben bir kişiyim, hazırlık yok. Ne bileyim, böyle moral bozukluğundan hüzünlü geçiyor. İnşallah bir an evvel biter de vallahi çok sıkıldık artık.
Ne yapacaksın? Çoluk çocuk yok. Gelmiyor.
Tatlımızı yapardık, yemeklerimi yapardım, torunlarımı beklerdim. Güzeldi ama bu sene böyle. Nereye gelecek, ne ben gidebiliyorum ne onlar gelebiliyor.
Ne gelen olacak ne de giden ama yine de hazırlıklar tamam. Baklava, börek, sarma yine baş köşede.
Tatlımız var canım. Böreğimiz de var. Arnavutuz çok şükür.
Baklava yapacağım. Yani o var şu an sırada. Bir de bizim memleketin özel bir tane kırık tatlısı diye bir şey var. Onu yapmayı planlıyorum.
Uzun süreli açlığın sonunda insanlar sofralarında hamur işi, kızartmalar ve kalorisi yüksek yiyecekler bulunduracaktır muhakkak. Bu noktada dikkat etmeleri gerekmektedir.
Virüs salgını iftarlarla yetinmedi, bayram sofralarının da tadını kaçırdı. Bu bayram mükellef sofralar kurulmasa da Ramazan sonrası beslenmeye dikkat.
Bayram dönemine geçtiğimiz noktada üç ana öğün, üç ara öğün muhakkak yapmamız lazım. Bayram sabahı özellikle hafif bir kahvaltıyla geçirmelerini tercih ediyoruz. Şarküteri ürünleri, sakatat ürünleri dışında sağlıklı protein kaynağı olan yumurta, onun dışında peynir gibi yiyecekleri tüketmeleri gerekiyor. Kızartılmış ürünlerin daha sonra beyaz unla yapılmış yiyeceklerin tüketimine dikkat edilmesi gerekiyor.
Akraba ziyaretleri, ev gezmeleri olmayacak. Üst üste tatlı ve börek ikramları da ancak evde de kontrollü olmak şart.
Sadece kronik rahatsızlığı olanlar değil, herhangi bir sağlık sorunu bulunmayan kişilerin de şeker tüketimine dikkat etmeleri gerekmektedir. Çünkü bu noktada ani şeker yükselmelerine neden olmaktadır. Genellikle bizim tercihimiz hastalarda kompleks karbonhidrat tüketmeleri, yani tahıllı ürünleri tercih etmeli.
Sütlü, şerbetli, muhallebili tatlı tüketiminde porsiyon kadar türü de önemli.
Hamur işi, şerbetli tatlılar ve çikolata yerine evde aile bireylerinin kuru yemişler, kuru meyveler, taze meyveleri, özellikle sütlü tatlılar bulundurmaları daha faydalı olacaktır. Tatlıların yanında muhakkak mesela üç dört kaşık yoğurt olabilir, bir bardak süt olabilir, tüketmelerini tavsiye ederim.
Yalnızca şeker ve çikolata değil, dikkat edilmesi gereken bir konu da çay ve kahve.
Lütfen bunları sınırlandırmaya çalışın. Bunun yerine su çok güzel bir tercihtir sizin için. Bol bol su içmeye çalışın. Taze sıkılmış meyve suyu olabilir kontrollü bir şekilde. Bitki çayları olabilir. Onun dışında ayran, süt gibi içeceklere yer vermesi gerekiyor.